Dün gece bir yorum gördüm. Gram tadım tuzum kalmadı. Yaşayan bir ölü gibiyim şu an. Keşke Juve'den on yeseydik de bu maçı kazansaydık diyordu. Daha dün Avrupa diye bağıranların bugün birden ligi hatırlaması, işte futbolun en tanıdık hikayesi bu dönüşler. Bir kere önce hakkını teslim edelim. Konyaspor müthiş oynadı. Tebrik ediyorum. Ne yaptıysa sahada yaptığı gerekeni yaptı. Tıpkı birkaç gün önce Galatasaray'ın Juventus'a yaşattığı gibi bir cehennem yaşadı. Kez roller değişti. Futbol bazen böyle bir aynadır. Saygı duymak gerekir her şeyden önce. Belki de birileri şaka yollu İtalya'da yaşattığını yaşa büyüsü yaptı Galatasaray. Kim bilir? Şunu unutmayalım. Futbol bir oyun ve hiçbir takım hiçbir zaman her kazanamaz. Bundan mutlaka kesintiler olacak. Bunlar futbolun gerçekleri. Herkes senin ilk düşüşünü gördüğünde bütün hesapların önüne koyar. Dün övenler bugün eleştirir, dün kahraman diyenler bugün suçlu arar. Ama çok mutlu olduğum bir şey oldu. Okan Buruk Hoca'ya ilk kez e, bu denli maç sonrasında taraftarlar sahip çıktı. Havalimanına kadar geldiler. Hakikaten de doğru olanı yaptılar. Her şey olabilir. Yeni bu dünkü maçın, Konyaspor maçının teknik bir analizini yapmak mümkün değil. Neden yenildiğimizi anlamak da mümkün. Bazen olur arkadaşlar. Futbol böyle bir şey. O gün Konyaspor çok konsantre, konsantre oldu. Ee, Galatasaraylı futbolcuların içi çekilmiş gibiydi. Bunun pek çok sebebi vardır. Teknik kadro bunu düşünecektir. Çok dikkat çeken bir şey var. Okan Buruk düşmanlığı artık geleneksel hale geldi. Hala tek maça bağlı sadakatlerle yürüyen bir güruh var. Bir grup var. Bu grup Okan Hoca'yı her gün yerden yere vuruyor. Bakın, Hasan Şaş'ın adını Galatasaraylılar bir kenara yazsın. Bir insan bu kadar Galatasaray düşmanı yorum yapamaz. Ya futboldan mı anlamıyorsun? Ruhun mu yok? Sadakatin mi yok? Yani Galatasaraylıyım dememelisin her şeyden. Bir maç yenilgiden sonra diyorsun ki on bir maç kaldı, artık yenilmemen lazım. Fakat on bir maç kaldıysa senin de eğer Galatasaraylıysan eleştirilerine, sözlerine dikkat etmen lazım. O ne ya? Okan Hoca istifa edecek, Terim gelecek, sen de yedek kulübesinde mi olacaksın? Yani böyle bir planın var Hasan Şaş. Yani gerçekten seni tanıyamıyorum ve sitem ediyorum sana. Galatasaray taraftarlarında Hasan Şaş ismini bir yere not etmesini istiyorum. Yani böyle Galatasaraylı olmaz. Gerçekten takımın yanında mısınız yoksa iyi gün dostu musunuz? Buna bir karar vermelisiniz. Bakın, sonuç önemli değil. Önemli olan eleştirilerin ya da analizlerin nasıl yapıldığına dair. Futbolun güzelliği burada. Bazen beş iki yenildiğin maçın ertesinde yenileceksin. Dün akşam Real Madrid de yenildi. Hani büyük heyecanların olduğu maçlardan sonraki düşüşler, rotasyon, her şey olabilir, eleştirilebilirdi ama bunun bir ölçüsü var.
Bazen her şeyi doğru yaparsın ama yine de olmaz. Yenilirsin. Ama kazanan gene de sensindir. Yenilen de sensin. Çünkü bir takımın bütün bir yıl boyunca yenilgileriyle ve kazançlarıyla oluşan bir şampiyonluk yolu bu. Yenilgiyi anlayamayanlar zaferin değerini de anlayamıyor. O yüzden anlayamıyor zaten. Maçlık sadakat. Bugün pusuda bekleyenler konuşacak. Fener trolleri konuşacak, terim trolleri konuşacak, Galatasaray düşmanları konuşacak. Okan Hoca'ya rotasyon yaptı, rotasyon yaptı diye eleştirecekler. Yapmasa gene eleştirecek. Diyeceklerdi ki Juventus maçı var, yine niye Juven, Juven, e, rotasyon yaptı? Yani suyun üstünde yürüse diyecekler ki yüzme bilmiyor. Yani bu denli bir Okan Hoca düşmanlığı var. Bunu da bir Türk hocaya niye yapıyorlar? Niye, niye bu kadar büyük bir düşmanlık yerleşmiş? Tabii ki bunda Galatasaraylı görünen ve böyle hesaplar açan Fener trollerinde payı büyük. Kazansa padişah, kaybetse yanlış yapar. Oyunun kuralı bu. Ama buna karşı dik durmak gerek. Uzun bir lig maraton. Yani e, daha çok maçlar var önümüzde. İçerisi de toparlanır, dışarısı. Asıl toparlanması zor olan şey ihanetin bıraktığı o buruk tat. Bugün büyük takımlar da kaybediyor. Real Madrid de kaybediyor, Manchester City de kaybediyor. Aslanlar da yer alıyor. Bazen düşer, yara alır. Mesele düşmemek değil. Mesele düştüğün yerden nasıl kalktın? Ve şimdi hedef yine Avrupa. Önümüz çarşamba. İtalya'da önemli bir maç var. Dün Avrupa önemli diyenler bugünkü eleştirilerine ve söylediklerine bir baksınlar. Çarşamba günü maçı olan bir hocaya nasıl eleştiri yapıldığını, nasıl düşmanlık yapıldığını izleyin ve bu hesapları not edin. Bunlar Galatasaraylı falan değil. Böyle günde dost düşman belli olur. Tam da böyle günlerde, uslu günlerde kimin, kimin kim olduğunu tanıyacağınız bir gün gelir. İşte o gün böyle bir gün. Ama unutmayın, Mayıslar bizim, hikaye bitmedi, daha yeni başladı.